Merhaba arkadaşlar. Bugün dün sayma videoları çekmiştik. Bugün konumuza permütasyon videosuyla devam ediyoruz. Gülşah Hocam'la ben birlikte konuyu anlatacağız sizlere.
Merhabalar.
Şimdi arkadaşlar, permütasyonun tanımına gelirsek, permütasyon der ki n tane nesnenin arasından r tanesini seçip sıralamaktır aslında permütasyon. Bunu da şöyle formüle edebiliriz. Tabi N ve R'nin doğal sayı olmak şartı var ve R'nin N'den küçük olma şartı var. Bu şartlar altında N'in R'li permütasyonu n faktöriyel bölü n eksi r faktöriyel şeklinde formüle edilir. Ama burada bu formül çok kullanılmadan da kısa yolla soruyu çözebilirsiniz. Şöyle ki, permütasyon diyelim ki onun ikilisi. Bu aslında şu anlama geliyor. Ondan başla, yanındaki sayı adedince geriye doğru ardışık git. Yani ondan başlıyorum ve yanında iki yazdığı için on ve dokuzu çarpıp olayı bitiriyorum. Bu da doksan yapıyor. Veya bir tane daha örnek vereyim. yedinin dörtlü permütasyonu. Bu ne demek? yediden başla ve dört tane ardışık sayı yaz. Yazalım. yedi, altı, beş, dört. Yücel Hocam yedi, altı, beş, dört sendeyiz.
sekiz yüz kırk.
sekiz yüz kırk. Teşekkür ederiz hocam. Burada arkadaşlar bir de şunları bilmenizde fayda var. N'in n'li permütasyonu n faktöriyeldir. N'in sıfırlısı her zaman birdir. Faktöriyelin de tanımından gelir. Peki şimdi arkadaşlar isterseniz örnek sorularımıza geçelim. İlk sorumuz diyor ki, Hasan hocam dün çıkarken bize demişti ki n kişi fotoğraf çektirecek hocam kaç farklı dizidir? Onun sorusuyla başlıyoruz. dört kişi yan yana kaç farklı şekilde fotoğraf çektirebilir? Arkadaşlar dört kişi kendi arasında sadece sıralama yapacak. Bu da dördün dörtlü permütasyonudur. Buradan biz size diyeceğiz ki n tane nesne kendi arasında sayı eksiltmeden sadece sıralanacaksa tabi bu nesnelerin özdeş olmama şartı var. Bu tip sorularda n faktöriyeli kullanacağız. Burada da dört farklı kişi kendi arasında dört faktöriyel şekilde dizilebilir. Dolayısıyla cevabınız yirmi dörttür. Geldim ikinci örneğime. dört kişi altı sandalyeye kaç farklı şekilde oturabilir? Tabi burada biz neyi düşünüyoruz? Her sandalye tek kişilik arkadaşlar. O yüzden dört tane Kişiler için dört tane yer çizdim. Birinci kişinin seçenek sayısı, dünküne atıfta bulunuyoruz burada. Dün anlattığımız sayma kuralı vardı. Onunla yapacağız. Daha sonra ikinci yol permütasyon gösterebiliriz. Birinci kişinin seçeceği sandalye sayısı altı. Aynı sandalyeyi başka kimse seçemeyeceği için ikinci kişide seçenek sayımız beş, sonra dört, sonra üç şeklinde. Yücel Hocam sayımız kaç oldu?
Üç yüz altmış.
üç yüz altmış farklı seçenek yapabiliriz. Bunu permütasyonla şöyle de anlatabiliriz. Permütasyon altının dörtlüsü ne demekti? altıdan başla, dört tane rakam tek tek aşağı git şeklinde yapabiliriz. Peki, üçüncü sorumuz arkadaşlar. Diyor ki üç farklı oyuncak, beş çocuğa, her bir çocuk en fazla bir oyuncak almak şartıyla. Üstteki soruya çok benziyor. O yüzden ben dağıtmam gereken nesne üç tane. O yüzden üç tane çizgi çizdim. Birinci oyuncağı elime aldığımda kaç farklı çocuğum var arkadaşlarım? beş. Aynı çocuğa bir daha oyuncak vermeyeceğim için ikinci oyuncağı aldığımda çocuk sayım dörde düştü. Ve sonra üç. Dolayısıyla beş çarpı dört çarpı üç, altmış farklı bu işi yapabiliyorum. Bunu permütasyona uyarlarsanız beşin üçlü permütasyonu da aynı sonucu verecektir arkadaşlarım. Ben diğer sorumuzda Gülşah Hocama sözü vermek istiyorum. Buyurun hocam.
Arkadaşlar yine permütasyonun çok belli soru kalıplarından çözüm harflerinin yerleri değiştirilerek anlamlı ya da anlamsız beş harfli kelimeler, e, yazacakmışız. A şıkkı kaç farklı kelime yazılır diyor. Arkadaşlar bu harflerin yerlerini her değiştirdiğimizde, her sıraladığımızda yeni bir kelime oluşacak. Kaç tane sıralayacağım elemanım var? beş harfli bir kelime, beş tane. O zaman beş harfi kaç farklı şekilde sıralayabilirim? beş faktöriyel, yani yüz yirmi kelime yazabilirim. B şıkkına geldim. Ö ve Z'nin yan yana olduğu. Şöyle yapalım. Ö ile Z'yi tek bir eleman gibi düşünelim. Bunlar yan yana olacak. Geri kalan harflerimi de yazalım. Ne kaldı? Ç, Ü ve M kaldı. Şimdi arkadaşlar bunu tek eleman gibi düşünüyorum. Eleman sayım bir, iki, üç, dört. dört elemanı kaç farklı şekilde sıralayabilirim? dört faktöriyel. Peki Ö ile Z için bunlar kendi içinde yer değiştirebilir. Ö, Z de olabilir, Z, Ö de olabilir. O zaman bunların sıralanmasına da iki faktöriyel diyelim. Sonucunu da Yücel hocamıza soralım.
kırk sekiz.
Yani bunlar çok basit işlemler ama hocamı yoruyoruz böyle.
Teşekkürler hocam. <laughs> Tamam.
Şimdi M ile başlayıp Z ile biten diyor arkadaşlar. Şöyle yapalım. beş tane elemanım var, sıralayacağım. M ile başlayacak, Z ile bitecek. Bunların yeri sabit arkadaşlar. Bunların sıralamasında bir keyfilik düşünemiyorum. Şimdi geriye üç tane daha boşluğum var. üç elemanım var. üç eleman üç boşluğa kaç farklı şekilde sıralanabilir? üç faktöriyel. O zaman bu koşulu sağlayan altı tane kelime yazabilirim. Kaç tanesinde Z, M'nin sağındadır diyor. Aslında burada bir uyanıklık yapalım. Şimdi yazdığımız yüz yirmi tane kelimemiz vardı. Bunların yarısında Z'de, e, M'nin solunda olacak, yarısında da sağında olacak. O zaman bütün kelimelerin yarısında sağında, yarısında solunda diye düşünürsem altmış tanesinde Z, M'nin sağında olur arkadaşlar. Geldik diğer sorumuza. Aralarında Burak ve Hilal'in bulunduğu dört erkek ve dört kadın düz bir sıraya kaç farklı şekilde sıralanır diyor. Yani önce düz mantık düşünelim. dört erkek var, dört de kadın var. Yani elimde sekiz tane eleman var sıralanacak. sekiz eleman kaç farklı şekilde sıralanır? sekiz faktöriyel. Bunu böyle bırakabilirsiniz, hesaplamayın. B şıkkı, kadınlar yan yana olmak şartıyla. Şimdi arkadaşlar bizim dört tane kadınımız vardı. Bunlar mecbur yan yana olacak şu anda. Bunu tek bir eleman gibi düşüneceğim. Geriye de dört tane erkek kalıyor. Şimdi eleman sayımıza bakalım. dört erkek, bunu tek bir eleman gibi düşündüm. Bir eleman da burada, toplam sıralayacağım eleman sayısı beş oldu. beş faktöriyel şeklinde sıralanabilirler. Ama burada kadınlar tabii ki de özdeş değil, kendi içlerinde yer değiştirebilirler. O zaman burada bir de çarpı kendi içlerinde yer değiştirmesi dört faktöriyel dersek bu kadar sıralama olabilir arkadaşlar. Bunu da hesaplamayın, bırakın. <laughs> C şıkkı, Burak ve Hilal'in yan yana bulunmak şartıyla. Şimdi arkadaşlar Burak'la Hilal'i yan yana düşünelim. Gerisi de kaç elemanımdı? sekiz. altı kişi daha var burada sıralamam gereken. altı eleman burada, Burak ve Hilal'le birlikte de sekiz kişi oldu. Şimdi altı, bir de burada yedi elemanımı kaç farklı şekilde sıralayabilirim? yedi faktöriyel. Burak'la Hilal de kendi içinde yer değiştirebilir. Bunların yer değiştirmesi de iki elemanım iki faktöriyel. Bu kadar farklı şekilde sıralanabilirler arkadaşlar.
Hocam burada Burak ve Hilal yan yana olmasaydı o tip sorular da geliyor ya.
Onu da D şıkkı olarak ekleyelim Merve Hocam. Canım Zümrem.
Merve Hocam duramadın yine, bir şeyler ekliyorsun.
Ee, ama çok güzel bir soru sordun hocam.
Burak ve Hilal yan yana olmasaydı dedi hocamız. Şöyle yapardık o zaman. Bütün sıralamadan, bütün sıralamamız sekiz faktöriyeldi. Bunlardan Burak'la Hilal'in yan yana olduğunu çıkarırsak bize geriye yan yana olmadıkları kalır. Bunu da böyle bırakın arkadaşlar. Şıklarda bu şekilde göreceksiniz.
Evet, son soruyu ben çözeyim isterseniz hocam.
Tamam hocam.
Teşekkür ederim. Arkadaşlar burada ben bir şeye dikkat çekmek istiyorum. Gördüğünüz gibi bu iki soruda da yan yana ya da yan yananın yerine birlikte de çok göreceksiniz. Yan yana ve birlikte kelimesini gördüğünüzde bunun anlamı bağlayın diyor. Kimler yan yana olacaksa, kimler birlikte olacaksa onları bağlayın, onları tek kişi kabul edin sorusudur bunlar. Şimdi yeni sorumuzda da yine muhtemelen o durum var. Şöyle bakalım soruya. Diyor ki anne baba ve ikişer çocuktan oluşan iki aile. Yani iki anne, iki baba ve dört tane çocuğumuz var. Koltuğa oturacaklardır. İki ailenin bireyleri yan yana ve çocukları anne ile babanın arasında olmak şartı ile kaç farklı oturabilir diyor. Şimdi arkadaşlar şöyle bir şekil çizelim. Birinci ailemiz için ve ikinci ailemiz için anne ve baba çocukları aralarına alacaklarmış. Çocuklar için şöyle iki yer yapayım. Burada bakın nasıl karşımıza rakamlar çıkacak. En başta bir burada, bir burada iki kişi oldukları için hocam teşekkür ederim.
Rica ederim.
İki faktöriyelle başladım. Buradaki iki faktöriyel nedir arkadaşlar? Aileler yer değiştirebilirler. Daha sonra ilk ailenin içine girelim. Burada anne ve baba kendi arasında yer değiştirebileceği için iki faktöriyel. Ortadaki iki çocuğum da kendi arasında yer değiştireceği için iki faktöriyel. Artık bu aileyle işim bitti. Yandaki aileye geçtiğimde aynı şey bunun için de geçerlidir. Anne ve baba için iki faktöriyel, ortadaki çocuklar için iki faktöriyel. Dolayısıyla gördüğünüz gibi burada tam beş tane iki faktöriyel, yani beş, iki üzeri beş, otuz iki farklı bu isteğe ben yanıt verebilirim. B şıkkına bakacak olursak, B şıkkı diyor ki çocuklar bir arada olsun. Şimdi arkadaşlar o zaman çocukları bir aradanın altını yine çizeyim, yan yana bir arada, bunu gördüğümde çocukları bağlayacağım. Çocuk bir, çocuk iki, çocuk üç, çocuk dört. dört çocuğum artık tek bir bireydir. Anne bir, anne iki, baba bir, baba iki dersem buradaki birey sayım bir, iki, üç, dört, beş olacaktır. beş faktöriyel çarpı çocuklardaki sıralanış da bizim için seçenek olacaktır. Bu dört faktöriyelle de çarptığımızda sorumuzu yanıtlamış oluruz. Arkadaşlar teşekkür ederiz. Hemen yeni sorularımıza devam edeceğiz. Evet, yeni sorularımızı tahtaya Merve Hocam yazdı. Teşekkür ederiz hocam.
Rica ederim.
Çözmeye başlayalım. Diyor ki aralarında Taha ve Erdem'in bulunduğu yedi kişi yan yana oturacaktır. Tabii buradan Taha ve Erdem bizim öğrencilerimiz. Onlara da selam söyleyelim.
Aralarında üç kişi olma şartıyla diyor. Arkadaşlar o zaman yedi tane yer çiziyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Burada şartımız ne? Taha ve Erdem'in arasında üç kişi olsun. üç tane boş yer bıraktım. Şöyle bir diziliş yaptığımda bu iki arkadaş birlikte kaç farklı oturabilirle başlamam gerekiyor. O yüzden de sadece Erdem'i bir, iki, üç yere oturtabilirsem Taha da onunla gelecektir. Buradaki üç arkadaşlar seçenek sayım. Taha ve Erdem'in oturabileceği seçenek sayısı. Çarpı Taha ve Erdem kendi arasında yer değişebilir. Çarpı diğer bir, iki, üç, dört, beş kişi beş faktöriyel şekilde oturabilir. Dolayısıyla sonucumuz yüz yirmi çarpı altı.
Yedi yüz yirmi.
Teşekkür ederiz. yedi yüz yirmi Yücel Hocam. yedi yüz yirmiyi söyledi bize. Arkadaşlar yeni sorumuz yine biraz buna benziyor aslında ama burada biraz bir soruyu çaktık. Yani çıkmış soruya da benziyor dikkat ederseniz. iki bin on dokuz sorusu hiç fark edilmiyordur değil mi Hasan Hocam?
Kimse
Evet.
Çok orijinal almışızdır burada. Diyor ki Emine, Asya, Ülkü, Ergül'ü, Süleyman ve Eren'in bulunduğu altı kişilik bir grup şekildeki masaya Emine ve Asya'nın yan yana veya karşı karşıya oturmadığı kaç farklı oturma planı yapabilir? Buradaki arkadaşlar da bizim öğrencilerimiz. Bayağı özlemişiz Gülşah Hocam değil mi?
Evet hocam.
Böyle boş sınıflar, boş sınıflar biraz garip geliyor ama
Özledik sizi.
Buradan selam olsun.
inşallah yakında görüşürüz arkadaşlar. Biz devam edelim. Ben bu soruyu şöyle çözeceğim arkadaşlar. Tüm durumdan istemediğim durum, yani istemediğim şey nedir? Emine ve Asya'nın yan yana gelmemesini istiyoruz. O zaman tüm durum kaç tane elemanımız var? altı. altı kişi kendi arasında altı faktöriyel oturacaktır. Yani yedi yüz yirminin içinden istemediklerimizi çıkartacağız. İstemediğimiz şey nedir? Yan yana veya karşılıklı. Peki arkadaşlar burada yan yanayı bir hesaplayalım. Emine ve Asya'yı buraya oturttuğumuzda yine deminki soruda Taha ve Erdem'de olduğu gibi yer sayalım. bir, iki, üç, dört. dört tane yan yana yerimiz var. Tabi burada deminkiler de kendi arasında yer değişebiliyordu. Burada da Emine ve Asya'yı yer değiştirelim. Ve yine diğer dört arkadaşı faktöriyelle dizelim. dört faktöriyel. Peki. Cevapları sizden isteyeceğim biraz sonra hocam. Yardımlarınıza ihtiyacımız var. Şimdi karşılıklı yapalım. Karşılıklı yaptığımızda ise bu sefer şuradan başlayayım. Bu ikisini oturttuğumuzu düşünürsek yine yer sayıyorum. bir, iki, üç. üç farklı yerde oturabiliyorlar. Yine Emine ve Asya kendi aralarında iki faktöriyel yer değişiyor ve yine diğer dört arkadaşım istediği gibi Sıralanabiliyor. Evet Yücel Hocam, şu ilk işlemim kaç çıkıyor burası?
yüz doksan iki mi?
yüz doksan iki.
Hepsi mi? İlki mi?
Yok.
İki.
İlki yüz doksan iki.
İlki yüz doksan iki, ikincisi kaç geldi hocam?
kırk dört.
yüz kırk dört.
yüz kırk dört.
yüz kırk dört.
Cevap da üç yüz seksen dört hocam.
Direkt hiç uğraştırma beni diyor Yücel Hocam.
Aynen.
Teşekkür ederim Yücel Hocam.
<laughs>
<laughs> Evet arkadaşlarım, devamını isterseniz Gülşah Hocam'la yapalım. Buyurun hocam.
Arkadaşlar geldik tekrarlı permütasyona. Şimdi sıraladığımız elemanlardan, e, özdeş olan elemanlar varsa bunlar bizim sıralamamızı azaltacaktır. Bunu da şöyle ifade edeceğiz. Tüm sıralamalar bölü özdeş olanları faktöriyel olarak tabanda çarpacağız arkadaşlar. Hemen burada bir örneğimiz var.
Hocam özdeş olanlar tekrar eden harf sayısı mı?
Aynen öyle hocam. Özdeş olanlar tekrar eden harf sayısı. Mesela burada
Harf olabilir hocam, rakam
Rakam
harf olur,
olabilir.
olabilir.
Mesela bu örnekte harf, burada
rakam olur.
Orada rakam.
rakam.
Tekrar eden eleman sayısı, nesne sayısı.
Hı?
Özdeş nesne sayısı diyebiliriz değil mi Gülşah Hocam?
Aynen öyle. Ankara kelimesindeki harfler kullanılarak anlamlı ya da anlamsız altı harfli kaç kelime yazılır? Şimdi bir önceki videoda çok benzerini çözdük. Kaç elemanım var? bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı elemanım altı faktöriyel şeklinde sıralanır. Ama aynı olan elemanlarım var. Bakın A harfi üç kez tekrar ediyor. Yani bu benim sıralamamı azaltacaktır. O zaman üç kez tekrar ediyor. Bölü üç faktöriyel dedim. altı faktöriyel yedi yüz yirmi, üç faktöriyel altı.
yüz yirmi.
Cevabımız o zaman yüz yirmi arkadaşlar. Şimdi hemen altındaki soruya geldik. Burada da rakamları kullandık arkadaşlar. sıfır sıfır bir bir iki iki iki. Rakamları kullanılarak yedi basamaklı. Şimdi arkadaşlar basamak sayısı belirtmiş ve sıfır var. Burada dikkat etmemiz gerekiyor. Çünkü sıfır başa geldiği zaman bize bir basamak belirtmeyecek. Hatırlayın. Kaç sayı yazılabilir diyor. Şimdi eleman sayım yedi. yedi faktöriyel bölü tekrar eden elemanlarım var. Sıfırdan iki tane iki faktöriyel. birden iki tane iki faktöriyel. üçten de, e, pardon ikiden de üç tane üç faktöriyel. Şimdi yazabileceğim, yapabileceğim tüm sıralamalar bunlar. Farklı sıralamalar. Ama sıfırın başta olduklarını almayacağım. Şimdi yedi elemandan ikisini kabul etmiyorum başta. Yani şöyle yazarsanız bunu çizgi şeklinde. yedi elemandan iki tane sıfırı başa kabul etmiyorsun. O zaman yedi bölü beş şeklinde sıfırların olmadığı sıralamalarımızı sayabiliriz arkadaşlar. B şıkkına geldik.
yüz elli cevap hocam.
Vay, çok hızlı.
Cevap kaç hocam?
yüz elli.
Süpersin Yücel hocam.
yüz elli. Evet Hasan hocam, senden de istiyoruz arada bir senden. Destek at hocam bize. Ama Yüce, Yücel hocam burada kağıt kalem almış.
Kaç tek sayı? <laughs> Öyle mi?
Telefonda var hocam. Sanki çaktırmadan telefonda kullanıyor hocam.
<laughs> Telefonu bırakmadın mı aşağı hocam?
Telefonu şarja taktım ya.
Ha, peki hocam. <laughs> Kaç tek sayı yazılabilir diyor. Şimdi bildiğimiz üzere tek sayı olması için arkadaşlar ne olması gerekiyor? Birler basamağının tek rakam olması gerekiyor. yedi elemanım vardı. yedi tane boşluk çizdim. Şimdi biri buraya sabitledim. Geriye ne kaldı? altı tane boşluğum. altı boşluğa altı elemanı nasıl sıralarım? altı faktöriyel. Şimdi birin bir tanesini sabitlediğim için artık o tekrar etmeyecek. Diğer tekrar edenlerim. iki tane sıfırım var. iki faktöriyel. üç tane ikim var. üç faktöriyel. Şimdi yine sıfırları başta istemiyorum ben. altı elemanımdan iki tane sıfırın başa gelmesini istemiyorsam altıdan ikiye attım. O zaman çarpı dört bölü altı dedim arkadaşlar. Ee, var mı hesaplama hocam?
Evet, Yücel Hocam.
Şöyle söyleyelim. yüz yirmi dört yüz seksen bölü on ikiden kırk.
Tamam.
kırk. Cevap kırk yani.
Evet.
Peki.
Teşekkürler hocam. Geldik C şıkkına arkadaşlar. Sayıların kaç tanesi iki ile başlar, iki ile biter? Yine yedi tane boşluğumu çiziyorum. iki, dört, altı, yedi. Şimdi iki ile başlayıp iki ile bitmesini istiyor. Ortada kaç boşluğum kaldı? beş boşluğum kaldı ve artık sıfırlar da canımızı sıkmayacak. İlk ve son basamaklarım dolu zaten. beş elemanı kaç farklı şekilde sıralarım? beş faktöriyel. İkileri sabitlediğim için artık ikiler tekrar etmiyor. Hemen isterseniz elemanları şurada. İkilerin zaten bunları sabitledim. iki tekrar etmeyecek. Sıfırlarım tekrar ediyor. iki faktöriyel. Birlerim tekrar ediyor. iki faktöriyel. Adetleri iki olduğu için iki kez tekrar ediyor. Bu da nedir o zaman arkadaşlar?
otuz.
Cevabımız otuz. Teşekkür ederiz hocam.
Sağ olun.
Hocam bu soruyu ben alabilir miyim?
Olur tabii ki hocam. Buyurun.
Şimdi yeni sorumuz diyor ki arkadaşlar, Ahimesut aslında harflerin hiçbiri tekrar etmiyor, fark ettiniz mi? Ahimesut kelimesindeki harfler kullanılarak yazılabilecek tüm sekiz harfli kelimelerin kaç tanesinde sesli harfler alfabetiktir? Şimdi bu tip sorularda arkadaşlarım şunu yapıyorsunuz. Yerini değiştirmek istemediğiniz, sabit bir sıra istediğiniz nesneleri özdeş kabul ediyorsunuz. Burada kimler kendi arasında yer değişemeyecekler? Benim sesli harflerim A, E, I ve U sırasını hiç bozamasınlar istiyorum ben. Ama aralarında diğerleri girebilir. Hiç önemli değil. O zaman bu tip sorularda, bu tip sıralamalarda bunların hepsini özdeş kabul ederim ki bir kez sayayım. Bir kez saydığımda bunların hiç yerini değiştirmemiş olacağım. Geriye kimler kaldı arkadaşlar? H, M, S ve T. Burada saydığımda sekiz tane elemanım var. sekiz faktöriyel bölü, gördüğünüz gibi sadece dört tanesi özdeş, dört faktöriyel. Cevabım da evet nedir arkadaşlarım? sekiz faktöriyel bölü dört faktöriyel bin altı yüz seksen.
bin altı yüz seksen.
Biraz geç geldi Yücel Hocam. Teşekkür ederiz hocam. Şimdi yeni sorumuzda ise Yine çok klasik bir tekrar permütasyon sorumuz var. İşte bir yerden bir yere gitme sorusu. Tabi bu sorunun tekrar permütasyon olabilmesi için en kısa yol söylemesi lazım bize. Burada ben şunu anlatıyorum sınıflarda. Diyorum ki gençler, A'dan C'ye gidebilmeniz için bir, iki, üç, dört, beş tane S, sağ beş defa gitmeniz gerekiyor. Yukarıya da üç defa gitmeniz gerekiyor. Burada arkadaşlar toplamda sekiz adım atacaksınız ve bu sekiz adımın beş tanesi S, üç tanesi Y olmak zorunda. Bunların kendi arasındaki her farklı dizilişi sizi A'dan C'ye götürecektir. O yüzden de bu bir tekrar permütasyon sorusudur. A şıkkında diyor ki bize sekiz faktöriyel bölü beş faktöriyel çarpı üç faktöriyel. Çünkü sekiz elemanım, elemanım var. beş tanesi S, üç tanesi Y. Evet Yücel Hocam elli altı.
elli altı.
Teşekkür ederiz. B şıkkındayım. A'dan B'ye uğramak şartıyla C'ye kaç farklı yol demiş. O zaman hemen ben sayma konusunda da bunu size göstermiştim. Şunu yapmanız elinizi güçlendirir arkadaşlar. Burada dizilişi yaptığınızda hesap kısmı daha kolay olacaktır. A'dan B'ye gitmek istiyorum. O zaman A'dan B'ye giderken şurayı kullanmalısınız. Yani üç tane S, iki tane Y harfiniz var. üç defa ve iki defa tekrar ettiğiniz için üç faktöriyel ve iki faktöriyel paydalı olacak. İşlem bitti mi? Eylemim bitti mi? Kesinlikle bitmedi. Biz ilk sayma konusunda dedik ki istenilen eylem bitene kadar tüm seçenekler çarpılır. O yüzden buraya bir çarpı koyuyorum. B'den C'ye gitmek istiyorum. B'den C'ye giderken de arkadaşlarım üç tane yolum var. O yüzden üç faktöriyel. Bunların iki tanesi S olduğu için iki faktöriyel. Ve cevabımız on çarpı üçten otuz oldu güzel arkadaşlar.
otuz.
Hocam bence Merve hocam buna bir ek yapar yani.
Yapar, soruyor. Soruyor değil mi? Merve Hocam baya baya sessiz kaldınız.
Hemen soruyorum. <laughs>
Ben o zaman şurayı bir temizleyeyim, işimiz var demektir.
O yüzden sen Gülşah Hocam sana bırakayım ben sevgili Zümre arkadaşını. Buyurun Merve Hocam, siz Gülşah Hocam'a bir soru yazın.
Şimdi şöyle şöyle sorular da oluyor ya. Mesela B'nin tam karşısındaki noktaya D diyelim.
Dur Zümrem.
Hemen yanındaki mi hocam?
Hı hı. Hemen yanındaki sağındaki
Maviyle diyeyim.
Heh.
sağındaki noktaya D noktası diyelim.
Evet.
Ve B ile D arasındaki yolun kapatıldığını söyleyelim.
Hmm, orayı kullanmayacağız yani.
Aynen hocam.
Yine hedefimiz A'dan C'ye gitmek ama B D yolunu kullanmak istemiyoruz.
Aynen.
Gülşah Hocam soruyu algıladık mı?
Aynen.
Algıladık hocam. Yani şunu demek istiyor galiba.
Buyurun hocam o zaman.
A'dan C'ye gideceğiz ama B D yolunu kesinlikle kullanmayacağız.
Evet.
O zaman A'dan C'ye gidebildiğim tüm durumlardan B D yolunu kullanarak gittiğimi çıkarırsam olur mu Merve Hocam?
Olur hocam.
Gayet mantıklı sanki.
Kabul ediyorum.
Değil mi
<laughs>
Kabul ediyor musun?
Merve Hocam?
Evet,
Tamam.
Uygun mudur hocam?
mantıklı.
Zümremiz tamam dedi hocam.
Tamam o zaman. A'dan C'ye tüm durumları hesaplamıştık.
O elli altı idi zaten. İlk A şıkkında hesaplamıştık.
Şimdi A'dan B'ye hemen bakıyorum arkadaşlar.
Bunu da bulmuştuk.
Ee, üç tane sağ, iki tane yukarı. beş faktöriyel bölü. Ee, ne oldu o da?
iki çarpı iki faktöriyel çarpı üç faktöriyel.
iki faktöriyel çarpı üç faktöriyel A'dan B'ye. B'den D'ye şartım var zaten. Çarpı bir diyorum.
Leo.
D'den C'ye bir sağ bir yukarı. Yani iki faktöriyel bölü bir faktöriyel çarpı bir. Tekrar etmiyor gerçi. Bunu yazmasak da olur. Şimdi burayı hesaplayalım. Zümrelerim yardım.
otuz altı. Cevap otuz altı.
Kaç hocam burası komple?
Orası yirmi çıktı hocam. elli eksi yirmi altı, otuz altı.
elli altı eksi yirmi'de.
Yücel hocam öyle bir odaklanmış ki direkt işlemin neresinde kaldığımıza dikkat etmeden cevabı yapıştırıyor.
Aynen.
Arkadaşlar bir sonraki videomuz kombinasyon olacak. Teşekkür ederiz.